Ah karga, ben sana benzinci gördüğünde haber ver demedim mi? Ha? Bak benzinimiz bitti işte. Ne yapacağız şimdi? Ben uçarım. Gak! Sen uçarsın tabii. Kanatların var. Ya ben ne yapacağım? Aa, çocuklar iyi ki geldiniz. Benzinimiz bitti. Yolun ortasında böyle kala kaldık. Hep bu yardımcım karganın suçu. Gak! Siz neler yaptınız bakalım? Ha? Dünkü zarfı bulabildiniz mi? Çok merak ediyorum. Kaç kişi zarfa ulaştı acaba? Ben biliyorum. E söyle bakalım.
Pusulayı altmış yedi kişi buldu.
En hızlı yardımcılarımı da tanıyalım.
Gülten Tikit, Pelin Topçan, Yunus Emre Demir, Göktuğ Ahir Zaman, Yasin Karakartal, Mehmet Canseven, Orkun Topçan, Göktuğ Can, Feyyaz Oktay, Yağmur Gökçe.
Çok güzel çocuklar. Hepinize benden kocaman bir aferin. Umarım bugünkü zarfı da çabucak bulursunuz. Bir sonraki şehre ulaşmak için fazla vaktimiz yok. Biz benzin bulana kadar siz hemen yola koyulun. Şimdi size gitmeniz gereken rotayı vereceğim. Dün de size söylediğim gibi bu hafta çok eski bir ticaret yolunu takip ediyoruz. Bunun için Güneydoğu bölgesindeki yolculuğumuza devam edeceğiz. Bu şehir tarih boyunca Mezopotamya ve Anadolu medeniyetinin geçiş noktasıydı. Osmanlı döneminde doğuya yapılan seferlerin hareket üssüydü. Türkiye'de doğup Irak topraklarında Fırat Nehri ile birleşen bir nehir bu şehirden geçiyor. Anadolu'nun en eski camilerinden biri de burada bulunuyor. Kuyumculuk ve bakırcılık yörenin önemli sanatlarından sayılıyor. Acele ederseniz bizden önce oraya ulaşabilirsiniz. Bu şehri bulduğunuzda gizli zarfın içindeki şifreyi bana yollamayı unutmayın. Biz de bu arada benzin sorununu nasıl çözeceğimize bakalım. Ben uçarım. Kalk! Ah, nedir bu karganın elinden çektiğim? <laughs> Hadi çocuklar siz vakit kaybetmeyin. Yarın aynı saatte görüşmek üzere.